Ulan hadi buldun. Hadi Gülayşe'ye hayatını geri verdin. Hadi o kansız da cezasını buldu. Bitecek mi oğlum? Bitecek mi? Gülayşe Ali'nin, o çok güvendiği Ali'nin, abisi yerine koydu, babası yerine koyduğu Ali'nin annesinin katili olduğunu öğrenecek lan.
Nasıl öğrenecek? Nasıl öğrenecek ya?
Oğlum geri zekalı. O köşkteki o kansız Çatal'ı biliyor, tanıyor. Çatal'a bebeği veren o. Çöpe bırakan alsın diye, Çatal alsın diye bırakan o. Çatal, Gülayşe'nin annesinin katilinin Ali olduğunu biliyor. İpi bir çektin mi çorap söküğü gibi gelecek devamı. Bak Ali'yi de mi yakacaksın?
Birincisi, Ali zaten yanmış. Kimliksiz ne koca olunur ne de baba dedi. Herkes bizi kardeş biliyor dedi, senin sevdandan geçti.
Hadi Ali benim sevdamdan geçti. Gülayşe de abisinden mi geçsin?
İkincisi, biz o çatıda yemin ettik, biz yansak bile Gülayşe yanmasın dedik. İcabında yakarım Ali'yi Mercan. Kendimi yakarım. Seni bile yakarım. Bu kız güvende olacak. Sokaklarda Çatal korkusuyla yaşamayacak Mercan.
Biz hayatımız boyunca Çatal'dan kaçtık. Kaçmaya da devam edeceğiz. Gülayşe de, sen de, ben de, Ali de, Sabit de. Bizim kaderimiz bu, anladın mı? Biz Çatal korkusuyla yaşayacağız, anladın mı?
Oğlum ateş kuşlarının Çatal'la ne işi olabilir? Niye bu kadar korkuyorlar? Çatal niye peşlerinde? Ne oluyor oğlum? Çatal'ın çocukları.
Af buyur aga, kimin çocukları?
Oğlum biz ateş kuşları, kimliksiz beş eski sokak çocuğu demedik mi? Bu canına yandığımın İstanbul'unda kimliksiz çocukların sahibi kim?
Ulan. Bunlar da çataldan kurtulan çocuklardan. Ne yapacağız şimdi aga?
Bir çocuk kurtarmak mı? Tüm çocukları kurtarmak mı?
Aga soru mu bu şimdi ya? Tabii ki bütün çocukları kurtarmak.
Ben de öyle düşündüm.
Lara Eyüboğlu'nu babasına vermeyeceksin. De, neden?
Oğlum ben kimin peşindeyim?
Çatalın.
Çatal kimin peşinde?
Ateş kuşlarının.
Ateş kuşları bize çatalı verene kadar Gülayşe'yi babasına vermeyeceğiz.
Ya Allah Allah, neden? Ne alakası var?
Aralarına gireceğiz Cemal. Çatalı hayatının sonuna kadar içeri tıktıracak kilit onlarda. Anlıyor musun?
Nizam Eyüboğlu ne olacak? Ha? Adam acısından delirecek ya. Her gün sana benim kızım nerede deyip soruyor.
Nizam Eyüboğlu yirmi üç yıldır kızını görmeden yaşıyor. Biraz daha yaşar. Ama o çatalın elindeki sokak çocuklarının yarını yok. Nizam Eyüboğlu çocuğuna kavuşacak diye ben o endeklerden sokak çocuğu cesedi toplayamam artık.
Eyvallah aga. Eyvallah da. Sen bana az önce ne dedin hatırlıyor musun? Ha? Ne yapacağız? Bu kızı bu ayazda sokakta mı bırakacağız dedin değil mi? Ne yapacağız? Bu kızı bu ayazda sokakta mı bırakacağız?
Senin sayesinde. <laughs> Alın lan. Bir dalyan köfte değil ama dallama köfte de değil.
Ali sen niye yemiyorsun?
Yağmur yağacak birazdan. Ben bir çadırı hazırlayayım da siz yiyin.
Malikanemize buyurun Gülayşe Sultan. Pek size layık değil ama...
Çok zarifsiniz Zıpkın Bey. Hmm.
Gel bakalım. Ört üstünü de. Ha. He. yirmi üç yıl sonra yine bir gece çatıda çadırdayız ha.
E yirmi üç sene sonra yine bebeğe köksüz bir ninni söyle istersen.
Dandini dandini baksana, bitler girmiş saçlara.
Kov mercan sen bitleri, yemesin köksüzleri.
E öksüzüm e, e, e. Dandini dan,
Dandini dandini ufacık bebek, köksüzler sana bakacak bebek. Annesi babası çok sevecek. Uyuyacak, büyüyecek, köklenecek. E, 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 e köksüzüm, e, e, e öksüzüm, e, e.
dandini dandini uyusan, bit kapmadan karadan. E öksüzüm e, e, e.
E öksüzüm, e, e. E öksüzüm, e, e. E köksüzüm, e, e. İnmeyelim hiç çatıdan. Allah korusun ayrılıktan. E, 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 e. E köksüzüm, e, e. E öksüzüm, e, e.
E öksüzüm e, e, e. E köksüzüm e, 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 e.
E, e, e.